Deniz atlatla pompa alalım kardeş. Aynen, aynen adam var burada bir yerde. Oy. Tepede duracağım. Oyun fena çöküyor. Oy. Ya olmuyor. <laughs> Abdest almam lazım. hı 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 abdest aldığıma göre pompalayalım lazım bu kulaklığı halledeceğim düz bir alana alana <laughs> <laughs> <laughs>

to the witness, you gotta get the secret right out. I am alone.